Yok ya başka bir şey.
Ne? Hırbo.
Hey, Brucey, what's up?
Hey, Niko B. Come here, show me the love, man
Sevgini göster.
Whoa, enough, all right?
hug time. Whoa, whoa, what are we about here, you and me?
Sen yeter tamam mı? Oh, burada
I don't know.
What are we about, boy?
Çıplakken sarılma.
Oh, I'm an immigrant and a hired gun, and you're a steroid junkie, but we get along.
No, not that stuff. That's superficial. I'm talking about the real shit.
What?
We're winners, man. Fucking winners. That's how we roll.
Yarış yapacağız büyük ihtimal.
Bling, check.
Kanka bu 7'yi bence burada saymayalım.
Bodies, check. Paper, check. That's how we roll, bitches.
Harbi mi?
Araba yarışı.
The bomb.
Bunun araba yarışı görevi var zaten.
Are you all right? Too much bull shark testosterone up the
Yani
Ah, fuck you.
ass?
araba yarışında o 7'yi tutturmam imkansız gibi bir şey herhalde.
Fuck you, man. Hey, check this out.
Tamam.
Lenny!
Gözünü kapatayım mı?
Lenny! Is the bitch ready?
Peçetemiz de var.
Peki
Well, she's very shiny.
Peçeteyle kulaklığımı böyle yaptım.
Look at her. And we tears of pure gold, motherfuckers.
Sol gözüm kapanmıyor.
senin gözünü niye kapatmıyorum?
Come on now.
Bence senin gözünü kapatalım.
Let's go show some people just how we roll.
Ne kadar düzgün süreceğimi sen seçiyorsun böylece.
Yeah, all right. Come on, get in.
Nasıl? Bence çok mantıklı. İyi oynamam için bana gaza getirmen lazım. Çok mantıklı. Seninkini kapatalım.
<laughs>
Pure gold, eh, big man?
Lenny, fucking asshole.
Araba çalışmadı.
What is this? What is this?
You tuned to yourself.
Ona kendine ayar çektin diye de fırçayı yedi.
Well, what should I do? I mean, I need a flashy car.
Bu da araba modifiyesi yok değil mi?
People are gonna think I'm a no-nut bullshitter if I fail to deliver here.
How about Steve's car?
Steve'in arabasına ne dersin?
Yes, I'll call him on the way. Niko, can you drive us to Freetown
Ha, gül gibi
Bence araba
Avenue, please?
arabayı
Yeah.
değiştirdikçe 7 değişsin.
Come on. Let's roll, bitches! Woo!
Hızlı arabayı daha hızlı yaparız.
Daha hızlı derken.
Daha hızlı
Nicky, we need some wheels.
Anca hangisi?
Yarış arabası almaya gidiyoruz.
Motosiklete mi deseydin? Şey.
Niye ki?
Niko, man, excuse me, but I gotta make this call to tell this guy we're borrowing his car.
Yeni göreve girdim. Yani paşama bak sen. İki, hem de iki tane French'le de konuştum.
Evie boy, how's tricks? No, man, you can spot me.
Kapı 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 çizdim.
<laughs> Yeah.
İt iki kere çarpmış.
For sure. All right, listen, man.
Başka adamın arabasını alıyoruz şu an.
All right, listen, me and my ice cold friend Niko gotta borrow your car.
Şşt.
No, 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 the other one. What? Of course it'll be cool.
Ha, yavaş çekiyor. Ya böyle şey.
<laughs>
What? It's outside? Great. Love you, man.
He's fine with us taking it? You won't have an incident like the last time I got a car for you?
No way, man. That was a one-time only, baby.
Yarış arabasını boşuna mı almadım?
Me and Stevie are tight. Okay, tighter than that. Tighter than...
Torpil, torpil. Oyun kastı.
Shit, I was gonna say my ass, but I think you know that nothing's tighter than this shit. Yeah, wanna feel?
Thanks, but I got my hands full.
God, this is exactly the type of shit you and me should be doing. Cruising for bitches,
Böyle
Of, ne oldu?
destroying the town. You and me could be doing some serious damage, like a nuclear bomb up in this shit. But a sexy You know, a bomb that only affects girls with D cups,
Şey
Ne oldu?
tight asses, blonde hair, no cellulite, and tan.
Arabanın özelliklerini de mi kullanmayacağım?
Yeah!
Right. I don't know if I get your meaning, but we can hang out sometime.
Neyse zaten yarış görevi bu bu arada. Oğlum yarışta da çarpacağım. Manyak mısın? 6 kere orada çarparım zaten. Yani bilmem anlatabildim mi? Araba yarışı görevi.
Here we are.
Kesin çarptım 7 kere de.
See what I mean? Sweet!
Bari diğer gözüm açık kalsın.
aç kapını.
Solu kapat oğlum. Burası sağa daha yakın. Soldan bunu zor görüyorum.
We got a race to win!
So, when we get there, will you be driving?
No way, man. I'm just here to look good. Me and you are cruising together.
Ya sanki
That's how we roll. Passenger side, flexing the guns, scoping the chicks, flashing the bling, pumping the sounds, riding
ben sonraki ya dokunduğunuz zaman bile şey yapar. Ha.
Dokunma iyi.
shotgun while my boy Nico pulls off some badass Red Army, pedal to the metal, skin of your teeth, burnt rubber move.
Yani şimdi mantıken onlar erken frene bastı, çarpmamış olurum.
Am I right? Is that our style?
Sıyırmak o yüzden sıyırmak.
Because I think that that is how we roll up in this shit. Man, I am fucking pumped today.
Erkenden bakayım dedi diye. Şu arabayı hatırlıyor musun?
Hangi araba?
Bunu. GTA 5'te var.
Abi?
Ha, o araba GTA 5'te var. Şu ikisi Comet zaten. Bu da GT. Şu ikisi de GT. Deneyeyim mi?
Almıyor mu?
Here we be.
Şakaydı.
You ready to feel the G's? Whoa, your skin looks really rough, man.
Görev aracı. Alamazsın.
You had some help? A little botulism special there?
Herkes kendi yerine gider. Yolda bulman lazım. Yolda da iki kere gördüm bunu.
I like that, homie. You want a shot when we get back?
Neden almadın?
I'm fine.
Ne yapacağım? Cebime mi sokacağım? Normal araba işte. Gördün mü tekerleri? Ama kanka bu olmaz. Ne kaldı ki zaten? Önemli olan diğerleri çarpmak kanka. Bunları bulamayacağım birazdan. İteyim bari şunu.
Bitches don't like losers, man. You're genetically different, homie.
Sen beni şöyle bir döndürsene. Tamam. Bir de onu niye bir saymadın? Bir kazada zincirleme oldu. Sen bana 7 farklı araba demedin ki, 7 kez çarpmak dedin.
Bahane yap.
Bu görevi bilerek geçmem o zaman. Yeniden başlayınca sayı da sıfırlanır. Ne de olsa görev yeniden başlıyor. Görevi tekrar etme için mesaj geliyor. Arabayı patlatırım.
Yok.
Arabayı patlatırım. <laughs> Sonra göreve tekrar girerim.
Yok yok, yine o şey kalıyor.
Ne kalıyor? Görevden çıkmış oluyoruz o zaman. Diğer göreve gitmek için 7 tane canım olacak.
Woo! I'm getting altitude sickness because the top of the pile is so fucking high.
Yo. Oğlum ya mantıken diğer göreve gideceğim.
Yeah.
Göreve gideceğim ama.
Buradan mı?
Yok. Hayır. Göreve gidene kadar dedim. Şş, göreve gidene kadar dedim. Göreve gidene kadar dedin. Evet öyle dedin.
Domination.
Göreve gidene kadar dedin.
That's all. Domination.
Merak etme ben o topun altına öyle hep girmem. Allah Allah. Az önce zaten 2'ye kadar düştü.
Ben de çarpmadığım yer yok. Yeni gördüm.
Ne alaka oğlum? Yani ben sadece çok rahat olduğum için o.
Alpha males, baby.
Takılmıyordum. Şimdi gaza bile basmıyorum yani çarparsam diye.
Yani
Tabii canım. Senin gözün sıkıntı.
çarpma lan.
Görev bitti zaten.
Intense. Intense. I fucking love you, man.
Ağlama. Hepsi geçecek.
Number one. Good driving. How do I look? Pretty good, right?
Yeah, pretty good.
Take me back to my apartment, man.
Evet evet.
I'm feeling jacked. I want to hit the weights now.
Ya zaten 5 tane hakkım var. O kadar da çarpmam herhalde. Ama şeyi sayma. Yüksekten atladığım sahneyi sayma.
You know what, Niko? You can keep this car.
Zaman tasarrufu için o.
You earned it. And I can't have my boy rolling in anything but serious genetically different winter style, you know?
İşte burayı.
I thought it belonged to Steve.
Fuck Steve. You are the man, man.
Başka arabaya çarpmadım ki.
You are number one.
Başka arabaya çarpmadım ki.
You own this shit anyway. I'll give Steve the bitch.
The bitch don't work too good.
Don't worry, Nicky.
Yani duvara çarpmalarım da sayılmıyor.
I feel like we really bonded back there.
Görev bitti zaten.
I'm close to you, man. You let me inside. You let your armor down, you know?
6K.
We had a moment, man.
Bak bekle. Bak kaç oldu?
Call me and we'll hang.
Sure we did.
6.7. Sonrakine geç geri gel. Yayın donmuş bu arada. Ha, güzeldi. Baş çık gel.